Nuri.
Güven, sinek ilacını bana getir Güven.
Hadi.
Burada burada daha.
Yok,
Daha daha oraya bak daha daha.
Yok kelebek.
Yok la vardı lan.
Kelebek Metin amca.
Uçtu gitti.
Hani ya?
Kelebek yok. Gitmişti.
Bir daha buradan sigara içmek, gidip yasak.
Kelebek hepsi kelebek şunlar.
Değil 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 lan.
Nuri.
Cam niye açık, camı orayı.
Gitti gitti gitti.
Saygısızlık olmaz yanına içmiyor. Gidiyor ki yani orada.
Yok şu anda Metin amca hiç yok.
Gitti gitti. Bu ışığı söndürünce gitti.
İşte.
Sen bu şapkayı çok aradın mı?
He?
Şapkayı çok aradın mı?
Niye? Vermedin mi?
Bence seni yaşlı gösteriyor.
Güven.
<laughs>
Sinek ilacını getir, tamam hazır.
Ya sinek ilacı açık havada etkisi mi var baba ya?
Allah'ım Allah'ım. Ben yaşlıyım zaten. Erdem.
Şapka dedim seni yaşlı gösteriyor. Demedim ki.
Yaşlıyım ben zaten.
Tamam bir şey demedim dedim mi?
İyi, ben de yaşlıyım zaten.
Tamam bir şey demedim.
Morukum biriyim. Morukum ben.
Ne var ne yok ya, ne yaptın ne ettin?
Bu senin kendi yorumun.
He, morum ne?
Haluk'tan haber var mı?
Bu senin kendi yorumun ne diyeyim mesela? Kendi
Sen bana yaşlı gözüküyorsun demedin mi? Ben de dedim ki sana morum dedim.
Hayır, yaşlı demedim. Şapka dedim yaşlı gösteriyor. Şapkayı çıkar dedi.
Tamam, şapka seni yaşlı gösteriyor dedim. Ben de dedim ki ben zaten morum dedim.
Ama sen kendine de şu an şey yapıyorsun.
<laughs> Allah ne diyeyim ya Rabbi ya Resulallah.
Böyle plan bak böyle bu kadar. Büyüt bak bu şekilde istiyor.
Kapatayım mı? Bak işte yaşlılık böyle bir şey.
Dıştan dışa. Daha o şu yaşlar biliyorsun da.
Çeto sen ne yapıyorsun?
Yok ya.
Hiç yani sorun yok.
Canım bahçelerde koçum.
Evet sayın seyirciler, karanlıkta oturuyoruz çünkü eşek arısı geliyor. Işığı yakınca. Eşek arıdan korkumuza, eşek arısından korkumuza karanlıkta oturuyoruz.
Anlayabildin mi şeyi?
Oturuyoruz.
Anladım.
Şurada mum olsa iyiymiş. Romantik romantik otururduk.
Tarafını gördün mü?
3 metre.
Ya.
Güvenç, insan şuraya mum alır Güven ya.
Bu kadar. Var mı 3 metre? Burası kaç metre? Abi.
7'ye 3 burası.
Löküs var yatırım.
Yok, şey,
Yok, mum olacak.
Bu kadar.
<laughs> Löküs ne ya?
7'ye 3 ya.
Eski ışıklar yok muydu?
Biliyorum da şey mum löküs romantik mi oluyor? Mum romantik.
Abi şu anda Bak şu anda sosyallerin çoğu onu kullanıyor.
12 3.
Ha.
12 3.
Antik olduğu için.
Öyle mi?
Antika diye bakıyorlar.
Yok.
Mutfaktan çıkış var.
Mutfaktan, yatak odadan, mutfak üçünden çıkış olacak. Dışarı. Hem oturma odasından, hem şeyden, bu odadan, hem de şeyden.
Oturma odasında.
Sen nereye yaptın onu?
Yerime.
Çambaşı'na.
Yerime.
Ha, buraya.
Aşağıya.
Baba yerine.
Merdivenden çıkıyorsun. Üst kata da oradan çıkış var.
Üst kat o. Alt kat değil. Alt kat boş.
Alt kata mı iniş o merdiven?
Yok, üst kata. Çıkış.
Üst kata.
Evet, çıkış.
Alt kata iniş merdiven yok mu?
Dıştan ağrı girecek.
Yok, yok.
Alt kat şey olacak, yüksek olacak, Üst kat yüksek olacak.
Yüksek olacak. Araba girecek altına.
Tamam girecek de evden aşağı iniş yok mu diyorum.
Evin içinden diyor.
İstemiyorum onu.
Bağırma ya.
Onu istemiyorum. Sonra kaldıracağım onu.
Ya
Kaldı da kulağa kilas öyle.
Yerim, ebeveyn banyosu olmuyor o zaman. Öyle
Hayır hayır, şey oluyor. Evin içinden verirsek
çok yer gidiyor.
Aslında biz dört oda Haluk 4+1 şey yaptı, çizdi, yolladı.
Burada yani
Ondan sonra o da bayağı büyük, 180 metrekare falan oluyor.
Altı garaj, bu kat, üstte var mı katta?
Yok.
Tamam.
Aşağı bahçeye Ben neresine yaptım?
Dik çatı mı?
Ne çatı?
Normal çatı.
Böyle beşik örtüsü. Kaç para şey böyle garajda? Aşağıda garajda da banyo var mı?
Var. Tuvalet banyo var.
Garaj. Çünkü bahçeye çıktın, geldin orada yıkan giyin çıktın.
Sağda, yok, orası boş bir oda gibi yapacağım. Kuzine koymak için bir tarafı banyo, tuvalet, beri tarafı evin altı komple garaj yapacağım dönmek için içine, altına.
Tamam.
Yani araba garaj.
Merdiven dışarıda mı olacak, içeride mi?
Vasat güzel.
Tam gel.
Ya eve giriş merdiven normal merdivenle çıkacaksın yukarıya da evin içine şimdi merdiven verirsek aslında güzel olur da içeriden şey
Bence içeride ver merdiveni.
Deneyeceğim.
Ya amca şimdi atıyorum.
Yer tutuyor, yer.
Ben sana bir şey diyorum. Aşağıya banyo yaptırıyorum. Neye yaptırıyorsun banyo?
Dışarıdan geldiğin zaman banyo, eve pislik gelmesin.
Tamam. Oradan çıkacaksın dışarı, bir daha yukarı mı çıkacaksın? Aşağıda soyundun, giyindin. Veya da giyinemedin. Yengeme dedin ki getir üst baş dedin. Aşağıya kadın dışarı çıkacak, aşağıya girecek.
Onu evin içine ben de sokmak istiyorum da öyle başka bir şey yapabilirim. Şimdi merdiven çıkacak ya ben.
Zaten yukarı git şey
Ya onu bir konuşuruz Haluk'la.
Onu tam şey Yüz yüze konuşuruz.
Yüz yüze konuşuruz onu. O bir taslak olarak çizdi onu.
taslak.
Bence
içeriden garaja inen şeyin olması lazım. Atıyorum odun alacaksın.
O iyi olur.
Evden dışarı çık. Aşağıda odunluğun vardır. Gidersin merdivenden aşağı inersin evin içinde.
Eve odun sokmayayım ben.
Ya sokarsın. sokmazsın.
Temsil misal yani.
Şömine yaparsın belki. Şimdi adamlar sokuyor.
Ha, tamam, doğru. doğru.
Temsil misal yani.
Onu yaparım.
Tamam, sen benim dediğime gireceksin.
Onu yaparım. Doğru. Bakacağım ha, tam plan değil ki bu.
Planları bana da göster. Yoksa ben onu ararım sonra onu.
Dayı bu su bu şey mi?
Şey,
Bulanık mı?
Işığı yakın ya.
Arı geldi kocaman.
Gelirse bir daha kapatırız. Çayı göremiyoruz.
Çaylarınızı buyurun. Ay, alt Büyük küçük bardak.
Çayları göremiyoruz.
Sibel.
Nurşen, Erdem bas düğmeyi.
Sandalye getirsene yavrum
Bir zahmet.
Bir tane daha.
Bunu birini kapat birini aç.
Şey he. Gelirse gene iyice karanlık oluyor ya.
Yaktığın zaman buraya ara gelecek.
Arı mı geldi?
Evet, öldürür.
Gelirse he ya da vurursunuz.
Çayınızı alın.
Düşürürsünüz aşağıya.
O zaman öldürürüm onu.
Çünkü.
Onu öldürürüm.
Ortaya. Şurama baksana, şurada bir şey var.
Olmasa öldürürüz, ne yapalım?
Işık tut, ışık. Şurada bir şey gördüm.
Sakırtlak mı?
Bak şu.
Kene o.
Bak tam elimin altında.
Kene kene.
Kanıyor biraz.
Tamam işte.
Isırık herhalde.
Kim ısırdı?
Kene kene.
Sıksan onu.
Kim ısırdı diyor Allah yarabbim.
Lan kanasın sık diyorum işte.
E niye sıkıyordu kanat, kanayan yeri sıktırıyor.
Yenge şuramı sıksana.
Sıkmam.
Baba.
He.
Çayını al oradan. Bırak telefonu elinden. Bizi zaten sosyeteye meşhur ettin.
Nereden alsana çayı?
Ay, YouTube alemine meşhur ettim seni. Ne sosyetesi.
Vallahi.
Ne o?
Almanyalardan kovacaklar beni.
Kısmetin açılır belki.
Yok.
Hayranım çoğaldı. Meşhur oldum.
Bir şey oldu mu?
Belki hey, teklif gelir belki sağdan soldan. Nereden biliyorsun? Arada yengen de görürsün.
Al çayını.
Köşeyi dönersen beni de görür müsün Güven?
Al.
Görürüm inşallah.
He he.
Dönemiyorsun da.
Meşhur ediyorum ben onu ya. Sen bir şey bilmiyorsun. Daha sen de meşhur oldun, haberin yok. He.
Benim meşhuriyet altına sana güzel bir yorum yazacağım.
Sen de meşhur oldun, haberin yok.
Mobilya.
Al çayını çayını.
Ben çay
Yorum yazsana bana.
Yazacağım da ben yalnız böyle alengili yorum yazarım.
E, tamam yaz. Alengirli bakalım ne yazıyor.
Yeğenin geliyor bak.
Geliyor Kerem'ine.
Kimin yeğeni? Senin yeğenin mi?
Sizin torununuz. Bana nasıl oluyor?
Sen de yeğenin geliyor.
Allah la ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
İşte doğru değil mi? Size daha yakın. Sana daha yakın.
Neyse.
Herkes seviyor. Herkes aramızda.
Neyse. <laughs> Ay çok gülesim geldi Güven.
Herkes idare eder.
Ne beni güldürüyor ya.
Arabanın arkası beyaz olmuş. Niye?
Tozdan.
Ben çay içmem. Biz içtik çay ya.
Daha içsene.
Yok. Ben 5 bardaktan fazla çay
Hüseyin versene bana.
Ben uyuyamıyorum. Çay içmiyorum ben.
Niye? İçmiyor mu? Ya içim kenara ver Güven.
Nuri teyzem yemiyordu. 95 yaşında öldü. Çok yiyen adamın ömrü olmaz.
Ne yapayım ben şimdi öleyim mi?
Hayır öyle değil. Nuri bir oturuyor dört ekmeğiyle bir tavuğu yiyor.
Artvin'e gittim.
Tamam normal.
Normal mi?
Elazığ'a gidecektim. Elazığ'a şoför oldum.
Ne götürüyor?
Biz Gökçe'yle müşteri ettik. Adam dedi ki
Davul derisini davul haline getirmek için jiletle kazıyacaksın. Öyle çok işleri var. Camla kazılır.
Allah ne diyeyim.
Olmaz mı? Niye? Oo ne gergin çıkar ses biliyor musun? Oo.
Benim bir yaprak bağlamam var. Yani böyle
Sabah çalışıyorum yenge.
Ama akşam evde gürültü falan olunca böyle uyku dengelerim bozuluyor. Şimdi hocalar cumaya gidince fetva verirken, hutbeye çıkınca konuşuyorlar ya. Böyle dinlerken falan şeytan gıdıklar böyle. Uykun gelir. Dinlettirmez sana. Öyle mi bak böyle uykun gözün kapanır. Ben de dedim ki böyle olmuyor dedim. Ben dedim evde dedim şey yapayım. Uyuyamıyorum ya. Açayım Yasin'i. Dinlerken şeytan gıdıklar dedim. Beni uyutur dedim. Neyse. Bir dinliyorum uyuyorum. İki dinliyorum uyuyorum. Üç yaptım. Bir hafta geçti. İkinci hafta bir daha yaptım. Sabah kalkacağım. 4'te kalkıp işe gideceğim ya. Açıyorum Yasin. Sağa döneyim yok. Sola döneyim yok. Şeytan baktı olmuyor. Baş edemedi. Ben de çekti gitti herhalde. Uykum gelmiyor daha. Yasin falan da fayda etmedi daha. Şeytan daha eve uğramaz oldu.
Eve mi uğramasın?
Eve uğrasa beni uyutacak işte daha dinleme diye.
Allah ne diyorum. Buranın muzları ne kadar kötü. Biz onlara para verip para verip almayız ki.
Aa, babam
Kışın biraz daha.
Yani-
Babam geçen gün almış. Çok güzeldi valla.
Ay, çok lezzetliydi çok.
Ne güzeldi.
Muz muz babam.
Hiç de güzel değil.
Bazen denk geliyor arada.
Bize de öyle
Binde bir.
Kışın güzel oluyor bir de kışın.
Bir şekilleri, şemalleri bozuk, tombak tombak böyle bir değişik.
Yerli muz onlar.
Tadı da güzel. Ben sevmiyorum buranın muzunun tadını.
Dayım
Bizim oranın muzları daha güzel.
Bizim Ceren yukarıda kaldı. Kalabilecek mi şimdi?
Kalsın.
Uyur da.
Ama çekirdek yediniz ha.
Yukarıda mı kalacak?
Çatır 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 çatır.
Yatacak.
He.
Allah Allah.
Kızlarla öyle pijama partisi.
Çat çat çat. Sen de mi yiyorsun?
Durur. Ben çişini yap yap dedim. Pijamasını da götürdüm. İşeme huyu yok ama.
Ben Ceren'in yerinde olsam işerim ya. Sana öyle gelir.
Ben olsam hiç izin vermem.
Ne diyorsun lan?
İşeme huyu yok benim çocuğuma. Sus.
Sen niye izin veriyorsun?
Hiç çalışsanız da var.
Niye izin veriyorsun kız çocuğu? Niye öyle alışıyor ki?
Yani ilk defa ya.
Hayır ya yatacak ya çocuğun evidir ya. Bence bence
Dur yani. Sen hemen her şey bir şeyleri yorumlayıp durma.
Bir defa daha bir şey olmaz. Yatsın tam daha.
Çocuk Almanya'da öyle bir şey görmüyor. Burada bir sürü kız çocuğu var. Hep edecek.
Almanya'da görürse.
Evet.
Almanya'da da kalmak isteyecek.
Nerede kalacak kızım? Yer mi var? En fazla gidecekleri Metin amcam.
Yok, Almanya'da kimse bakmıyor.
Serkan'a gider, Sevgi'ye gider. Başka gidecek bir yer yok bizde.
Ya çocuğun arkadaşları olacak ya.
Öyle bir şey yok bizde öyle şey şu en yakın akrabaların hariç kimseye vermiyoruz biz.
Sevgi diyordu biraz büyüsün ben alırım diyordu.
Öyle en yakında olsa yok.
Giderse
Metin amcamlara gidebilir. Serkan'a, Sevgi'ye gidebilir. Bizde başka yok. Akraba yok ki bende.
Akraba olarak söylemedim ya.
Akraba hariç kimsenin evinde kalmasına biz müsaade etmiyoruz.
Konu komşu komşu.
Öyle bir şey yok bizde.
Eskiden Sevgi gelirdi, Serkan gelirdi.
Alışır bir
Gelenler gelirdi.
Bir de en yakın arkadaşlarımın çocukları geldi. Mehmet geldi, Ramazan'ın çocuğu mesela. O zaman Serkan da geliyordu falan, öyle takılıyorlardı.
Serkanlara yer yatağı yapardım, sevgili yatarlardı. Gizem uyanınca hemen iyi alacağız biz onu diye severlerdi. Ben uyandım, onlar da uyanırlar.
Öyle başkaları gelmez. Müsaade yok öyle. Kimse kimseye vermez. Biz nerede nine diyeceğimizi biliyoruz.
Çakalın sesi mi?
Burası köy. Sigara içiyorum, onu mu çekiyorsun?
Sinek kokusu geldi buraya.
Sizi de görüyor.
Buraya fazla sık bunu.
Ay kokusu öf. Buraya geldi. <laughs> Güven oraya gelmedi mi?
Geçin.
Dayı böyle şey
Ceren'le Çetin.
Hey.
Sprey gibi Ceren'le Çetin geç saatleri sıkmışlar odalara fıs fıs.
Zehirler
Koyuyorlar. Kuşlar öldüreceğiz diye sıkıyorlar dakika başı. Anam boğuluyorduk içeride.
Bunun kokusu güzel. Kokusuzlar var ya.